Şimdi bugün bu KOD 29 meselesini öne çıkaracağımız bir basın toplantısı yapıyoruz. Covid-19 salgını ile birlikte tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de işçi ve emekçiler bu süreçten bütün toplumsal kesimlere göre çok daha fazla etkilendi. İşsizlik ve yoksulluk alabildiğine büyüdü. Geçim zorluğu, yoksulluk tüm araştırmalarda en önemli sorun olmaya devam ederken geçinemeyenlerin oranı giderek yükselmektedir. Her gün haberlerde şunu izlemekteyiz. 15 günü 5 lirayla geçirmek zorunda kalan emekliler, işsizlikten dolayı evine ekmek götüremeyen işsizler, çocuklarının ihtiyaçlarını karşılayamayan anne babalar. Bunlarla yüz yüzeyiz. Ve sürekli bir gelir kaybı söz konusu. Birbiri ardına gelen zamlarla artık baş etmek gerçekten çok zor bir durumda. Ve sürekli borçlanmalar, iflaslar ve icralar büyümekte. Bu yoksullaşmayla esnaf iflas etmekte, yandaşlar ve bankalar ise zenginleşmektedir. Salgına yönelik etkisiz ve göstermelik önlemlerle çalışmak zorunda kalan işçi ve emekçilerin bu çalışma koşullarına itiraz edenleri ise işsizlik ve dolayısıyla açlıkla yüz yüzedir. Buna bir de çaresizlik içinde sessiz çığlık olarak intiharları eklemekte yarar var. Çünkü son günlerde dikkat edersek hemen hemen her hafta birkaç insan çaresizlikten dolayı intihar etmektedir. 16.04.2020 tarihinde İş Kanunu'nun geçici 10. maddesiyle istihdam güvencesi sağlamak amacıyla işten çıkarmalar resmi olarak yasaklandı. Fakat aynı düzenlemeyle patronlara İş Kanunu'nun 25'e 2 maddesiyle işten çıkarma hakkı istisnası da tanındı. Ancak kısa bir süre sonra bu istisnanın bir kural halini aldığı ve patronların aslında bu maddeye dayanarak binlerce işçiyi işten çıkardığı, ortada işten çıkarma yasağının olmadığı görüldü. Pandemi sürecinde başka gerekçeyle işten çıkarmanın mümkün olmadığını gören patronlar işten çıkarma yasağını etkisiz ve anlamsız hale getiren bu istisnayı yaygın biçimde kullanmaya başladılar. En son yine dün Ekmekçioğlu işçilerine yapılan, devletin güvenlik güçlerinin yaptığı saldırıyı, yine Cargill işçilerine yapılan saldırıyı gördük. İşten çıkarma için kullanılan madde İş Kanunu'nun 25. maddesinin 2. bendinde bulunan ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan haller ve benzeri diye geniş, muğlak, tanımı belirsiz bir maddedir. Ben hani neleri barındığı üstünde durmayacağım çünkü biraz sonra Teklif değişikliğinde bunu göreceğiz. Patronlar bu maddeleri gerekçe göstererek aslında bir ispat yükümlülüğü de olmaksızın hiçbir yükümlülük altına girmeden işçiyi işten atabilmektedir. Bir işçi bu madde gerekçe gösterilerek işten atıldığında öncelikle kıdem ve ihbar tazminatını kaybetmektedir. Bir işçi bu madde gerekçe gösterilerek işten atıldığında ücretsiz izin ödeneğinden ve işsizlik maaşından faydalanamamaktadır. Bu kod ile işten çıkarılan işçiler ne İşkur üzerinden iş bulabilmekte ne de başvurdukları iş yerlerinde işe alınmaktadır. Yine bu maddeyle işten çıkarma kadın işçiler açısından çok zorlayıcı bir hal teşkil etmektedir. Çünkü ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan haller ibaresi kadınların yeni bir iş ararken veya yeni bir işte çalışırken daha fazla mobbinge, tacize, ayrımcılığa ve cinsiyetçi baskılara uğramasına sebep olmuştur. Cinsiyet ayrımcılığının kadınların lehine işleyen toplumda kadınlar bu kodlama sebebiyle kendilerini, ailelerini şayet çalışmaya imkan bulabilirse yeni iş yerine anlatmak mecburiyetinde bırakılmaktadır. Dolayısıyla işçiler bu kod ile hem işsiz kalmakta hem de yaftalanmaktadır. KOD 29, işverenlerin emekçilere yönelik kullandığı hukuk ve gerçek dışı bir silaha dönüşmüştür. Pandemi döneminde en fazla etkilenen kadınlar KOD 29'un yüz kızartıcı suçları kapsaması nedeniyle ek sıkıntılarla karşı karşıyadırlar. İşverenlerin KOD 29 başvuruları SGK ve İşkur tarafından kesinlikle inceleme altına alınmamakta, hiçbir kanıt, belge ve benzeri aranmamakta ve direkt olarak kabul edilmektedir. İnandırıcılıktan uzak ve kanıta dayanmayan başvuruları işleme almamalıdır aslında SGK ve İşkur, fakat bugüne kadar bunun tersi bir durumla karşılaşmadık. İktidar sadece sermayenin değil, herkesin iktidarı olma sorumluluğunu yerine getirmeli ve pandemiyle birlikte daha da büyüyen işsizlik ve yoksulluk sorunlarının çözümünde derhal adımlar atılmalıdır. Ancak ne yazık ki iktidarın geçmiş dönem uygulamaları ve çıkardığı kanunlar işçiler ve emekçiler adına değil ve bunun dışında hiç kimseye de bir umut ışığı vermemektedir. Bu kapsamda Halkların Demokratik Partisi olarak KOD 29 başta olmak üzere emekçilere yönelen her tehdit ve haksızlığa karşı çıkacağız. Hakları için mücadele eden işçi ve emekçilerin bütün direnişlerinin, bütün mücadelelerinin yanında olmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim.